Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ağva'dan hepinize selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün denize gideceğiz. Allah'a şükür rüzgar azaldı, durdu. Plaj kapalı değil bugün. Dün kapalıydı. Dün de biz dinlenmiş olduk. Yoldan gelmiştik. Şimdi bak araba şurada. Oradan sandalyeler var. Kapanan, açılan. Onları alacağım. Hemen deniz şuracıkta. Oraya gideceğiz. Giderken yine çekim yaparım. Acaba şemsiyeyi alsak mı? Ben önce terliklerimi bir giyeyim. Anne kız terliklerimiz nasıl kırmızı kırmızı. İstersen sen bunları giy.
Olur.
Ben onları giyeyim.
Yani sevdim.
<laughs> Sana oluyor nasıl olsa, numaralarımız hemen hemen aynı oldu.
Pardon?
Numaralarımız aynı oldu gibi.
Pardon?
<laughs> Bakayım. Evet. Senin ayağın da küçük değil ki.
Ya.
Nasıl ya?
Bak o çok bol. Görüyor musun?
Onlar biraz öyle. Sandalyeleri alalım da teyzen masaya gerek yok dedi. Yalnız şu bir tane sandalyenin kenarlarını mı, masanın çubuklarını buna koymuştum ama. Hadi gel bakalım. Çöllere düştük Bilge. Kumlarda yürüyoruz. Küçük krakerler atıyoruz kuşlara. Nasıl geldiler? Ne güzel. Onların da rızkı buradaymış. Ta İstanbul'dan gel. Çantama böyle küçük bir kraker koymuştum. Onu onlara kısmet oldu. At kızım at, biraz daha atsana. Onu yiyemeyiz zaten, at.
Ben yiyeceğim.
Hadi.
Arkadaşlar burası Ağva'nın plajı. Şu şekilde. Hadi siz biraz daha mama yiyin bakalım. Müzik sesi de açtıkları için çok fazla burada çekemeyeceğim herhalde. Nasıl geldi? Onun da rızkı varmış. Gel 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 gel. Gel bili bili gel gel gel. Gel. Güvercinlerden korkuyor mu onlar? Bu can kurtaranlar çocuklar böyle geziyorlar sürekli. Bugün gene iyi hali havanın. Çok daha kötüydü dün.
Nereye gidiyorsun?
Dalgalar geliyor.
Rüzgarın sesi çok var mı? Allah bilir, bilemeyeceğim. Rüzgarın sesi varsa konuştuklarında zaten duyulmayacak. Ne derler? Deniz insanın ruhunu dinlendiriyor derler. Bana da bu iyi geldi. Evet, yolun sonu geldi. Bir gün ömrümüzde böyle yolun sonuna geleceğiz. Bir türkü vardı, yolun sonu gözüküyor diye. Ben o türküyü dinlediğim zaman çok üzülüyordum, ağlıyordum. Annem böyle iyice hani yaşlandıkça, elden ayaktan düştüğünü hissettikçe o şarkı çaldığı zaman ben çok kötü oluyordum. Gerçekten de o yolun sonu bir gün geldi ve annemi kaybettim. Akşamları burada bisikletle tur atılıyor. Biz de fırsat bulursak bugün yapacağım ben de. Daha önce geldiğimizde gezmiştik. Yarım saati 220 liraymış. Ne var ki ucuz değil mi? O da para kazanacak. Ağva'yı seviyorum yazıyor. Evet, Ağva kafa dinlemelik, sessiz, sakin, güzel bir yer. Ben de seviyorum Ağva'yı. Şimdi gene biz böyle mi gideceğiz? Kısa yoldan gidelim o zaman. Şu çadırların içinden gidelim.
Köfteciye mi gidiyoruz?
Sen bilirsin. Evet. Millete efendilik yoktur, hizmet vardır. Bu millete hizmet eden onun efendisidir. Kemal Atatürk. Atatürk. Ne kadar her lafı anlamlı. Her şeyi anlamlı. Allah rahmet eylesin. Akşam yemeği için bir yere oturduk. Önden bir çorba söyledik. Bunun adı zaten Kasap Köfte. Kasapoğlu Gurme diye bir yer. Yanına da köfte yiyeceğiz. Bakalım nasıl gelecek.
Evet, köftelerimiz geldi. Gayet güzel. Lezzetliymiş. Azıcık az dök bakayım şimdilik. Tamam, dök. Ha.
Kalmayacak belki, gel. Belki de gerek kalmayacak ya. Gel gel.
O tavuklar falan nereden geliyor aslında?
Deniz fenerinin anlamını biliyor musun Bilge? Orada deniz feneri yanıyor ya, onun anlamını biliyor musun? Bak orada kenarda da oturanlar var ha. Neresi oluyordu burası? Deniz fenerinin ucuna kadar geldik şu anda. Kimse yok etrafta. Var gerçi, arkadan gelenler var, kenarlarda oturanlar ama böyle deniz o kadar korkutucu ki simsiyah görünüyor. Şuradaki deniz feneri. Bunun bir hikayesi var. Sen bilmiyor musun? Deniz fenerinin hikayesi var. Ben biliyordum da unuttum. <laughs>
Ay anne yukarı bak.
Ne be? Ya bakma. Aa, şey gibi.
Ay çok.
Aa, orada da birileri var bir.
Anne şey yukarı bak.
Gidiyoruz biz. Nereye gidiyoruz Bilge? Ya baktırma bana yukarı.
Ya bir bak.
Niye bakıyorum ben? Yıldızlara bakarken bir düşeriz.
Yıldızlara bak. Ay, çok güzel.
Vallahi bu dalgalı denizde feleğimiz <laughs> şaşar.
Yere yatalım.
Kim bizi bulacak? Deniz feneri.
Korkuyorum.
Gidiyoruz biz böyle. Gidiyoruz. Oh.
İyi tabii.
Feneri çekeceğim daha. Gene orada birileri var. O kadar da yanaşmayalım. Neyse, karanlık da olsa deniz fenerini çekmiş olduk.
Ya dur biraz yukarıya bak.
Hadi benim başım döndü, yürü. Gidelim. Işıl ışıl. Ağva'nın sahili. Amca gitme oraya. Dikkat et.
Ay. Çok güzel.